Parametre falan diyor la, bu biliyor olabilir mi?
Ne parası ne metresi oğlum, ne diyorsun sen?
<laughs> Ne metresi lan? Lan metresi kaç?
Abi bu.
Şey, özür dilerim, yapmayacağım. Bu espri yapamam.
Şaka şaka.
Düşünsene kardeşim bir an Kaan oluyor.
Abi hiç almasam olur mu? Teşekkür ederim.
Hiç almasam.
Bana sıkan vurduruyordur.
Abi siz şu an ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bana onu söyle.
Oğlum.
Abi kolaydı. 7-1. Şaka.
Vay amına koyayım.
8-1. Son saniye öldürdüm adamı.
Aha sana söylemeden son bir kez daha soracağım kibarca. Ne yapıyorsunuz ama?
Neyi ne yapıyorum lan?
<laughs> Cevap ver. Dedin ya yeni aklıma geldi diye.
Emre abinin
Ha ya şey sahip olduğum tüm eklentilerin panelde satışını yapmıyorum da hangileri eksik onu Gülzar buluyor şu an.
Niye?
İşte bilmiyorum, daha yeni aldık ya bir tek.
Nereye koşuyoruz? Panelinize sokacağım şimdi.
B B B B B B.
Aynen. A'nın önündeyiz am.
Ne paneli, mermi panelim bu ya? B B B B B o sırada B amına koyayım. Aleykümselam.
Ananı.
Koşmayın ibne, koşmayın ibne, koşmayın ibne.
helal abi işte. Ben onu alabilirim.
Flash geldi.
Anan.
Patladı amın bat. Burası 3 kişi, dönsek mi?
Öldüm öldüm. Abi boş ver, devam.
B, B boş, B boş.
Oh wow wow wow.
Harbi B boş. İstiyorsan dönelim ta.
Abi burası da boş artık.
Lan bir kişi kaldı zaten oğlum.
Artık burası da boş.
Yo, dönüyoruz biz.
Harbi artık orası da boş amına koyayım.
<laughs>
Bir daha dönüyoruz.
Oyun bitti, hatırlatayım hani size.
Ha, bir daha döndük, A'dayız.
Bu kadar adam
Tünelde falan herhalde bu.
Anam.
öldürmeseniz bitmezdi oğlum.
Ha abi kur artık.
Sıkma sikerim yani.
Vur artık, yap artık. Hadi artık.
Konuş artık.
Ne oluyor amına koyayım?
Ananı.
Ne demek anan lan?
Olmaz.
Korktum.
A, A. He's coming.
Vay, vay anasını satayım.
Gelmiş la.
Short.
Kahve içiyordum kardeşim, Starbucks.
Gülüzer.
Aa, vurma.
Nescafe'miz var mı? Ben içemiyorum.
Nescafe üçü bir arada sütlü köpüklü.
Uf sahil canım çekti, sus lan.
Sponsorluk alınmış.
Aman koyayım.
I'm going to plan B.
Okay bro, you go.
Okay.
We will follow you after your ass.
Can you speak Turkish?
We are Persian.
Anyone go stairs?
Emin abi sen niye A'ya gidiyorsun?
Emre abiniz maçı terk etti.
Emin abi harbiden emin misin oraya gideceğin?
Ne oluyor lan? Aman ya Rabbim.
Tek attım orospu çocuğuna.
Daha ne yaptın lan adama?
Oğlum adam ne ara geldi oradan?
Tek attım la adama. Emin şu an oynadığım herkese a**sı gibi bakıyorum amına koyayım.
<laughs>
Ya amına koyayım. Burayı kesmek zorundayım değil mi ben?
Emin abi fake gülüş attım.
Evet, orayı sağlam kesmek zorundasın.
Ben...
Yoksa keserler amına koyayım.
5. dakika not alayım, bekle.
Oo adam karda.
Neden yayında olduğunu söylemiyorsun oğlum?
Kayıttayım, yayında değilim.
Fark etmez, ikisi de aynı değil mi?
Karda.
Negev almış enayi. İkinci elden Eko'dayken.
Ne almadı lan?
Evet, bombayı da boş bırakmam da neyse iyi. Birisi bilinçli en azından.
Abi burada MP9 var, bende de Negev var.
Ne cebinize.
AK ile Negev takaslanır bu arada.
Bak bak AWP alabileceğim el beni attığı yere bak.
Easy round.
Sen bana bak, sen bana bak.
AK takas yaparım.
I try so hard and got...
At at takas at at. Salih at AK'yi.
Yok ya ben B koşuyorum anasını satayım.
Abi takas Glock'la mı takaslayacağım?
Aleykümselam.
Çocuğum aldıktan sonra atıyordum işte. Neyse salla gitsin ya.
Aynen abi.
Adamı üzdünüz lan.
Berke Bay oyundan ayrıldı.
Short var. Mid var beyler.
Ya çekil Salih. Allah'ım yemin ederim ağlayacağım ya.
Mid var 1000 HP. 1 HP. 1000 HP.
Ya.
Durun şunun Negev'ini alayım.
Door var door door door.
Ya doğru olabilir. Baksana doğru varsam.
Bu.
Adam info veriyor sadece. Sıkın demiş ki. Heh.
<laughs>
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 Vur artık.
Hadi oğlum.
Oraya uçarak vurdu.
Kafayı yiyeceğim adamı uçarak bıçak attım ya.
Adam geldi, kapı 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 kapı.
Abi ya.
Oha, AP var, AP var, AP var, AP var, AWP var, havuzda havuzda AP, havuzda AP, havuzda AP.
Havuz neresi? Amına koyayım dur.
Böyle bir yalan yok ya.
Of.
Kaan çek. Sen seversin.
Çek kalk.
Salih daha yere düşmeden çektiği için.
Hayır oğlum. Ben bunu kendim aldım.
Ehem ehem.
Evet tamam doğru.
Ehem ehem.
Vallahi.
Abi biz zaten team'mişiz oğlum. Neden böyle şey yapıyorum ki? Güzel bu kadar eklenti yok mu lan?
Abi T olduğumuzun farkını daha yeni buldum.
Tamam abi sağ ol, Allah razı olsun. Adamsın. Selam söyle.
Yok abi kadın o kadın.
Sağ ol Salih. <laughs> Gereksiz info için.
Senden de hiçbir şey kaçmıyor ya.
Oğlum ben hala ölmedim lan.
<chuckles>
Beni yakında buradan da banlamasınlar amına koyayım.
Oha.
Ben de bir kere öldüm.
<laughs> Kanka sen bir yerden daha ballan.
Tamam hadi ben de.
Abi çok içime koyacak ya.
Abi beni övsenize ya.
Kanka benim de götüme koyacak biliyorsun değil mi? <laughs>
Öveceğiz mi öveceğiz?
Yani her el birbirinizi övsenize. Dur, öveyim sizi ben.
Ya abi övün övün.
Nasıl övüyorum?
Bak mesela abime atmıyorum.
Bro, I can look mid, can you sell it?
Abime övgü yok. Emin abime attım, bir de Kaan abime attım.
What?
What?
I want to use AWP for this tour.
Bak dedin gülüm.
<coughs>
This sniper?
Ne amına?
Ne haber?
Yeah, I have.
<chuckles>
You can sell it.
You want to take the sniper?
Yeah, I want to play sniper.
Okay, take it.
Spastik ya.
Thank you bro.
Where are you?
Where are you? Neredesin diyorlar.
<laughs> I'm home.
I'm Ju'dayım.
I know.
You?
Seni özledim diyor.
I am at Jew.
Lan adam gelmiş.
Artık yok.
Come and take it.
I'm sorry.
Ya kafama flash atmayın artık ya.
I'm sorry bro. I'm sorry.
Sürekli kafama flash atıyorsun.
Hayatımda gördüğüm en komik bombaydı. Salih'in kafasından sekip bana hasar verdi bomba.
Abi yarım saattir kafama bomba geliyor ya.
Hayır bir de bomba normalde mide gidiyordu. Senin kafandan sekip.
Come long, come long. Turn long bro.
Adam havaya molotof attı ya.
We need to help him. Var mı Emin?
Kanka
<laughs> Kaan abi
Denemek istedim.
vardı öldü.
çok komik öldün lan.
Denemek istedim.
Abi son denememdi. Emin abi sürpriz
I am so sorry.
Neredeydi?
Tam şeyde. O aşağıda bakıyor.
molotof at molotof.
Mitte mitte.
Gelmez o gelmez. AWP'si var ya. O kadar aptalca öldüm ki bir daha AWP oynamayacağım.
Aga be adam AWP küstü.
Ben de ne güzel oynuyorum diyeceğim. Bok gibi oynamaya başlayacağım.
Bu adamlar easy peasy.
Where are we going? Let's go A.
Şey Salih.
A'ya gelinmem hadi siktir git.
Okay, I'll save the money.
Lemon squeezy değil. Lemon squeezy. Yani yanlış biliyorsun.
Ya takıldığımız şeye bakar mısın ya?
Easy peasy lemon squeezy mi?
Oyunu oynayın sikeyim
Abi yanlış gördün mü?
Soru ülke neden
belanı
Biraz duymadım.
gelişmiyor?
Abi yanlış düzeltmediysen nasıl geçsin?
ya. Kafasına flash atacaksın ya.
Mouse çeviremedim ve öldüm.
Yapmadığın şey değil.
Ya çık artık abi.
Salak solda adam vardı bir sus ama.
Dropluyorsun.
Mix, can you shut it? If you shut this, I will give 10 cents.
I
Evet kanka. Kanka bir last.
Kuruyorum kuruyorum geliyorum.
Kanka midde. Kanka tam oradan karşıya bak.
Smoke var amına koyayım. Nereye bakayım?
Smoke'un arkasında da.
Ha, bomba kurdum. Siz orada ne yapıyorsunuz acaba?
Adamı öldürüyorlar abi sen ne?
Eyvahlar olsun.
Oğlum ben iyi oynuyorum lan.
Niye gidiyorsun şu an?
Şu an en kötü oynayanınızın ismi Emin değil.
Benim.
Subhanallah. Amına koyayım. Ben kesin ban yiyeceğim. Ban alameti bu.
Abi sen CS'den de ban yersen var ya abi yarılırım ya. Allah korusun ama.
Ben yararım amına koyayım.
All I know. Kesin bak mide çıktı mı anla gitti.
Hi bro.
Ne ByLock mu?
İki.
Abi bomba sende bence mide bakma.
Biliyorum çocuğum biliyorum. Hala oyunu sadece ananın avradını sizin oyun okuyuşunuza sokayım ben.
Eyvahlar olsun.
Allah körüm. Artık değilim.
Hocam her infoyu bize verme.
Tamam.
Şu kimde hata mı? Wiu.
Ya bombanın orada ne işi var ya?
Ziu.
Amına koydum. Korktum lan.
<laughs>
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 Aha adam senin ID'yi soktu lan galiba. Chat'e bir şey yazdı.
Ziu.
Amına koyayım ya. Bu ne ID amına koyayım.
Ha hile olarak şey yaptılar herhalde.
Beni mi?
He muhtemelen.
Beni mi?
E işte biraz hileyimdir.
Aha.
Ne yapacaksın?
Hayır hayır.
Oğlum kill sayısına baksana.
Oğlum 11 killim var.
Ben olsam ben de hile derim. 11'e 1 gidiyorum.
Oha harbiden lan.
Let's go A bro. Let's go A.
Aa bir şey diyeyim mi? Çok fazla reporttan geçici ban da yiyebilirsin.
Amına koyayım Emin sağ ol. Bir ok aldı zaten başımıza gelmeye.
Kanka ben ya.
Bence çıkma abi oraya.
Oo ne güzel vurdu lan.
Gel gel gel. Bomba sendeyken geri gel.
Ya adam kafama bomba atıyor ya.
Direkt doğru karşısında. Salih oradan git longa bak. Oradan git longa bak.
Lan oğlum adam var mı? Lan öl artık ya. Öl artık ya.
Oğlum Salihçiko çok az yukarı sıkıyorum. Biraz aşağı sıkmam lazım.
Embesil geldi. Emin adama ne yapıyorsun? <laughs> Allah durduk yerde ateşliyor AWP'yi, kafayı yersin ya. Abo.
Bir de adam.
Bu arada karşı takım gerçekten noob la. Dedikten sonra round'u
Dokuz mu?
Fuck.
kaybetmemiz amına koyayım.
<laughs>
Ya bu mix NPC ya.
Hı hı.
Please kick me. Please kick me bro.
Olur. Kime diyorsun kardeş?
Ne diyorsun kardeş? Ah, hadi Salih bu sefer kafasına harbiden sağlam birisini aldı. Hadi Salih cevap ver.
Hop. Sürekli sağdan rush. Aha mı götü kaybetti.
Önümdeki gerizekalı yüzünden ya.
Vurdum bu arada. Kapı arkasından vurdum.
Yok ben önümdeki gerizekalı yüzünden öldüm.
Bir canı var.
Body block attı. Vuramadım adamı amına koyayım.
Ya geri zekalı ya. Tıklayamıyoruz da buna ha.
İkimiz mi kaldık lan?
Emin abi dikkat et.
Adam gerçekten mal oynuyor şimdi yalan söylemeyeceğim.
AWP'li bir tane enayi var. Ona bayağı vurdum.
They are on our base.
Salih o senden hasar yemedi abicim bu arada.
Yedi.
Yok.
Info ver.
Emine gangbang girdi.
Yes.
One mid, one mid back. Aynen. Kaan orada sesli git.
Benim oğlum o. Bu kim la? Ha.
Tamam işte onu dedim ama.
O ne güzel oldu.
Left, left, left. Atla aşağı.
Pis diyor.
Left.
Aa sen böyle alırsan.
Alır lan neden alamaz. Karşı takım noob amına koyayım. Left dedim amına koyayım.
Solda solda.
Yeah.
İyi ki. İyi ki left dedim amına koyayım adama ya.
Vurmuşum bu arada.
La kaç tane left var?
90.
Sikik. Her yer left.
Oğlum bir tane left.
Left diyor. Neresi left?
Nasıl her yer left?
Hangi left?
Sen CHP'li misin amına koyayım? Left 4 Dead amına koyayım.
<laughs>
Komedi adam seni. Komedi show.
Abi.
Comedy show.
Ya. Abi şu arada adam vurmadın dedim ya. Vurmuşum.
Ya tamam abim Allah'ım vur.
Sensin amına koyayım.
Hepsi senin.
Kanıtlayacağım lan kendimi. Kanıtlayacağım kendimi.
Hepsi senin olsun.
Oo bomba bitti ya.
Hepsi. Mid var.
Sıra sıra birbirimize attıktan sonra adam atabiliyoruz lan.
F1 verelim.
Çok mantıklı.
Emre abinize bak. <laughs> Şeyin internet düzelişim. Ne kadar cins insanlar var.
Lan oğlum yanlış ya. Ah, ah, ah. Ah, ah.
Helal. Helal.
Abi helal demeyi bırak. Ah.
Az daha vallahi şey ölüyordu. Salih ölüyordu.
<laughs> Vallahi Salih helal demek.
Short galiba la.
Bir short sesi aldım.
Gobi gobi. B'ye gidin beyler.
Just plant bro.
Yok.
<laughs>
Dedim ama short galiba diye.
Ya nasıl vurdu oğlum?
Eşşoğlu eşekler ya.
Kaan ya. Adam taşıyor ya. Adam taşıyor ya.
Benim kulaklığım bozulmuş.
Harbiden eşşoğlu eşekler amına koyayım.
Amına koyayım.
Ya Salih nasıl bizden çok hasar olabilir oğlum?
Adam
Ya boş yapma senden de benden de.
Kanka yaklaşık olarak beraber oynadığımız 37 elden sonra Salih'in hasarının fazla olmasını normal karşılıyorum. Hani.
Türkçem yetmedi amına koyayım.
Evet, sizin ders çalışmamız gerekiyor.
Teşekkürler blok için. Sağa bakın.
Beni çok küçümsemiş Salih.
Nasıl? Yalan.
Ben midden gideceğim.
Oğlum o nasıl?
Ha siktir git oradan.
Oo.
2 gitti.
Benim kulaklık bozulmuş. Hiç hoş değil.
3 gitti. Dördüncüyü alamadım.
Adam alt tünelde. Evet. Ta bıraksana, ben bıçak atacağım.
Lan oğlum bak yine aynı şey oldu.
Atamazsan gelip götüne sokarım o bıçağı.
Tamam kanka. Yeni aldım bıçağı bak.
Düzeldi herhalde. Okey düzeldi.
Kanka gelme.
<laughs> İzlemek istiyorum yakından bıçakla.
Tünel gelecek, tünel tünel. Tünel geldi ama.
Yarrak tünel oradan geliyor amına koyayım.
Ben malım lan.
Onu biliyorsun.
Evet biliyorsun onu. Bak. O başka videonun konusu.
Otosu var la, otosu var. Otosu var, göstermeyin.
Otosunu.
Ya! Sağa çekmeye hazır mısın?
Yok almayacağım.
Otoyu. Abi sen çok değiştin ya.
Ben artık büyüdüm.
Sen çok
Ben artık.
<laughs> Artık büyüdüm diyor.
bozdun ya.
<laughs>
Sen çok bozdun kanka. Seni tanıyamıyorum artık.
Dün bilgeydim, oto oynardım. Bugün adam oldum, otoyu bıraktım. <laughs> Aleykümselam.
Vay anasını.
Bence hiç adam olamam.
Evet, Salih'i nasıl kickliyorum?
Ali
Oynat bakalım.
F2 basamıyorum bak. Evet. Midde bomba düştü. Ya of. Ben kaç kere diyeceğim kanka?
Nereden öldün lan?
Emre abi kafama intihar bastı. Bu adamlar bizim base'imize gelmeyi ne kadar çok seviyor ya.
Ya.
çok fena araştırıyorlar. Bunlar karşıya geçince var ya içimizden geçirmeye çalışacaklar.
Salih, bir daha öyle bir şey yazarsan cidden seni kicklerim ha.
Yok.
Tamam.
Evet, Salih kickleme saati geldi.
Ya tamam dedim.
Adam
Bot diyorlar la bize. Olacak iş değil.
tüm bombaları, otları, bokları, her şeyi, cartları, curtları alın.
Ha Diglas'a var bir tane.
Bir de seviyorum dedi sana, yanıyorum dedi.
Hiç param yok.
Adam az önce hepsini yaptığı için.
Evet.
Bir de seviyorum ne dedim ne. Aa oyun çöktü.
One short one mid amına koyayım.
Short yaptım.
Emin oradan peekleme. Emin oradan peekleme git.
Short var.
Ananı.
Nerede yedin götten?
Yeni bıçak aldım diye elinde bıçakla gezen Emin online.
Bomba da orada kanka.
Al onu al onu. Bir dakikan var. Git Silent B yap amına koyayım.
<laughs> Hayda.
Yarım saat diyoruz.
Kanka ben bu sabah hesapladım. Toplam 37 dolar kâra geçmişim. Maliyetleri falan her şey düştüğüm zaman.
Vay anasını satayım. Yani oran tutuyor.
Tutuyor.
Hiç mi duymadın? Allah'ın gerizekalısı. Oraya geçmiş.
<laughs> Bizim bu takımın istatistiklerine benim 5 kilim var, ikinciyim. Adamın 14 kili var, sonuncu.
Oğlum adam AFK çünkü amına.
<laughs>
Ya.
Bir alabiliyorsak alalım lan.
Ha?
Salih geldi mi?
Yok gelmedi.
Ha tamam, zaten otomatik mola alıyoruz. Emin gerçek bot annendir yazar mısın?
Hayır.
<laughs>
<laughs> Buna tüm takımın ihtiyacı var amına koyayım.
Hayır ben öyle bir değilim kanka.
Ben öyle birisiyim daha.
Abi konuş.
Salih konuşuyoruz zaten abi.
Gerçek bot annendir.
Short dendi galiba.
Ben konuşsanıza.
Konuşuyoruz oğlum.
Ben de
Short geldi, short geldi, short geldi, short geldi, short geldi.
Short yaptı. Sen long baksana kanka. Short'a bakıyorum ben. Long bak.
Behind you, behind you, behind you.
Alo. Of trollemeyin ya.
Salih trollemiyoruz oğlum, buradayız zaten.
Oğlum niye trolleyelim? Allah Allah.
Aa.
B, B, the bomb is B.
Beyler B beyler B B. O şey beyler hemen şeyle pusmuş.
Ha şimdi geliyor.
Kanka yakında ha.
Yakışmadı.
Left, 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 left.
Right amına koyayım, ne left left.
Çöz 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 hızlı çöz hızlı çöz.
Oo patladı.
Kanka saniyeyle kurtardı.
Yok lan yok, patlamaz.
Yo saniye.
Patlamaz.
Kurtardı kurtardı.
Patladı.
Kurtardı. İddiasına var mı kurtardı?
Oğlum bir saliseyle, bir saliseyle.
Hadi siktir git Salih. Hadi siktir git oğlum.
Boş yapma.
Good job.
Yo blowjob.
Yeah, fuck you.
Olacak işte.
I sell my wife for my internet connection.
Yes.
Bunu onayladı.
Adamın hepsi daha komik. Yeah.
Nereden biliyorsun oğlum? Allah Allah.
B'ye gideni sikiyorlar, okey anladım.
Oo.
O zaman gitmiyorum.
AWP var bu arada.
Ben B'den gidiyorum.
Kimde var? Bizden var, oradan var.
Şey bitti. Karşıda.
Oğlum
Çıkamıyorum.
Geliyor geliyor geliyor.
ikinci elden AWP alınır mı ya?
Too short, too short you motherfucker.
Kaç! Geliyorlar! Abi geldiler abi!
<laughs> All short, all short.
3, 3, 3, 3, 4, 4, 4, 4.
Çok korktum.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
4 short. 4, 4.
You learn how to spell it amına koyayım.
Shut the fuck up!
Shut up.
I will kill you.
I will kill her.
Öl artık ya.
Yok. Daha sesi gitti ama amına koydum.
Yok.
Oo.
Kutu boyamacada bugün Kaan arkadaşımızla <laughs> beraber. I will kill you. Why are you gay?
I'm not
Your brother is a gay.
What? Is my brother gay? Salih sen gay misin lan?
Yo, no, no, your father.
How do you say you father?
Sevebiliyorsun mu lan?
My brother is here.
A'ya
Long
And your father
giden
long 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 long.
gay.
Long.
Gay herif ya.
A'ya giden A'ya giden kötü şeyler kazanmış.
Kaç long?
Tamam, bomba orada, bomba orada.
Ben buna küfür edemez miyim?
Edemezsin.
İzin yok kardeşim. Şorta bakanı sikiyorlar mı?
Adamın bir canı var ya.
Onu söyleyin.
Bakıyorum ben şorta. Kaan ben ne yapsam istisnasız o hareketi sövdürtüyorsun. Hani böyle bazen düşünüyorum acaba özellikle mi denk geliyor yoksa.
Peeklemeyin, peeklemeyin yatın. Peeklemeyin yatın.
Abi yatın da uyuyun.
Bugün bunlar abi kardeş komedi şov ha.
Aha.
Mi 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 zaşo.
<laughs>
Be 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 şu.
Böyle arada hatırlatayım. Videodayız. Evet.
Ha videoda mıyız?
İçeri alındıktan sonra hareketler.
Of.
Ha videoda mıyız?
Emin abi yalan atıyorsun ya.
Ben bir vurmuşum.
Ben bir garip keloğlanım.
Oy ne vurdum?
Nereden gördün ne onu? He tamam okey.
Emin abi adama 90 vurdum zaten.
Kanka ben
Ay sikeyim silahım yoktu ya.
hocam önemli olan vurduğun hasar değil aldığın işlemdir.
Who wants this? Kaan çek oğlum.
Ne diyorsun lan?
At at.
Aa.
Ah be alamadım.
Ne diyorsun lan?
Adamın nasibiymiş.
Abi kesin bak şorta iki kişi net bakmalı.
Abo.
Başka emrin var mı paşam?
Var abi.
Aha ne oldu oğlum sana bir şey oldu.
Bir kişi de B'ye bak.
Kanka baygınlık geçirdim.
Abi şey misin? Emin abi dayan.
Mid var.
Emre abi nasıl dayan?
Onu anladım.
Emre abinin gitti. Hazreti Ali'ye dönüştü amına.
Fuck you, help me.
No.
How can we help you while I was fuck you?
Arkam var, arkam var, arkam var.
Ali iyi oynuyorsun lan, aferin Celat.
Senden iyi oynuyorum ağlama.
Ali pit var.
Of yemin ederim. Aynı ben gibi oynuyor çocuk ya.
Bomba nerede amına koyayım?
Ya ağlama ya.
Bomba şeyde ya. Burada.
Burada.
O benten dın dın fragile.
Ah, benden geldi amına.
<laughs>
Oh no bro. Yo. Nico, what the fuck Nico?
Ezveletler yazdı.
Mido.
Şimdi var ya 12-12'ye bir getirecekler. Burada amı götü bir kaybedeceğiz amına koyayım.
Getiremez. <laughs>
Aklımızı
Var ya çok
Getiremez.
kaybedeceğiz burada.
Beyler bakın sabahtan beri küfür etmedim.
Getiremezler.
Ben Salih'e bir söyle böyle bir durum. Hani aklınız şaşar.
Ben o yüzden hiçbir zaman konuşmuyorum öyle. Ne olur ne olmaz.
Kesinlikle katılıyorum. A beyler A.
Kaan'ın attığı yanıcıyı yaktım amına söndürdüm amına koyayım.
Yanıcıyı
Yanıcıyı nasıl
Kanka yanıcımı nasıl
yaktım.
yaktın lan?
yakıyorsun?
One double.
Emre abinin ananın adam şurada. Beyler markladım.
Orası nere?
Ben geri zekalıyım.
Biliyorum.
Yine pompalıyı da güzel oynuyor ha. S
Ezmiş.
S Za.
Zor ölen. En fazla hayattaki zor ölen. Gerçek hayatta zor bu.
Zor olan. Türkiye'de yaşayan.
Abi 20 kill koymuşum.
<laughs>
Şaka yapıyorum. Alınmayın.
İnekler koysaydı çocuklar öküz olurdu. Aleykümselam.
Ne diyorsun ama?
<laughs>